Futbol Vizyon'dan merhaba sevgili izleyicilerim, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayız. Gündemimizde Fenerbahçe var. Fenerbahçe'nin gündeminde neler var onları sizlerle paylaşacağız. Son yirmi dört saate yansıyan neler var, ne tür bilgiler var, transferde ne tür gelişmeler var onlardan bahsedeceğim. Gerçekten de Fenerbahçe son dönemde kendisini bir basamak yukarıya çıkartacak türde oyunculara doğru yöneldi. Bunu özellikle vurgulamak istiyorum. Çünkü e, bu manada baktığımızda Fenerbahçe'nin e, oyuncu profilleri daha hızlı, daha genç e, noktada ilerliyor. Ama bu arada istisnalar da var. Onlardan da size bahsedeceğim. Yani istisna isimler de e, söz konusu. E, şimdi şöyle başlayalım isterseniz. E, o istisna isimlerden bir tanesiyle başlayalım. Kyle Walker otuz beş yaşını bitirdi, otuz altı yaşına başladı ama e, Mourinho onu kesinlikle istiyor. E, oradaki temel sıkıntı ne? iki yıllık kontrat istiyor. Yani otuz altı yaşında iki yıllık kontrat ve şunu da söylemek lazım. Pep Guardiola'nın planında olmayan bir oyuncu, yani Manchester City'de, buna karşılık Milan'a gitti, kiralandı. Orada on altı maç oynadı. Bir bakıma e, kariyeri de düşüşte bir oyuncudan bahsediyoruz ama buna rağmen e, Mourinho ben onu istiyorum. Takımda liderlik yapacak bir oyuncu. Çünkü zaman zaman sağ bek oynar. Zaman zaman ben onu üçlüde stoper de oynatabilirim ya da üçlünün e, sağ kenarında da oynatabilirim diyor. Tabii ki hoca artık e, bu konularda tam yetkili olduğu için söyleyecek fazla bir şey de yok. Çünkü artık Devin Özek'in e, aklı, e, Mourinho'nun aklı, Fenerbahçe'nin futbol aklı olacak. E, bir iki tane haber var içeriden, onlardan bahsedelim. Mert Hakan Yandaş'a Kocaeli Spor ve Antalya Spor talip oldu. Kocaeli Spor beş yüz bin euro bonservis bedeli, Antalya Spor'da dört yüz bin euro bonservis bedeli verecek. Peki ayrılır mı? Bana göre ayrılmaz. Onu vurgulayayım. Yusuf Akçiçek konusunda da eski e, bir Fenerbahçe teknik direktörü Vitor Pereira Wolverhampton'a götürmek üzere talip oldu. Fenerbahçe onu bırakır mı? Ha şöyle söyleyeyim, yani Mourinho ile devam eden bir süreçte Yusuf ne kadar süre bulacak onu bilemiyorum net olarak. Çünkü şöyle bir gerçek var.
Fenerbahçe'nin bir sol stoper içinde e, hamle yaptığını da biliyoruz. Yani çok tecrübeli bir stoper için. Zaten Milan Skriniar konusu sürüncemede duruyor. Yani Milan Skriniar olacak olmayacak bilmiyoruz. İkincisi e, Çağlar Söyüncü orada. Henüz şu anda Becao ve Djiku ile ilgili bir olumlu olumsuz bir gelişme yok. Merih Demiral'ın Fenerbahçe'ye gelme isteği var ve Fenerbahçe'nin de Aymeric Laporte gibi çok önemli bir oyuncuyu transfer etme isteği var. Onu söyleyelim. on beş milyon euro bonservisi var ki bence e, yani çok yüksek bir bedel değil. E, evet düşük de değil ama üç yıl için e, onar milyon eurodan otuz milyon euro isteyecek. otuz maçta beş golü var e, El Nasırlı oyuncunun. E, yine söylemem gereken şu, net bir şekilde e, Fenerbahçe artık tartışması olmayan oyunculara yönelmek durumunda. Nitekim bu bağlamda devam ettiğini söyleyebiliriz. Stoper konusunda e, Çuça ya da e, yani okunduğu gibi yazılırsa, yazıldığı gibi okunursa Tuta. E, Eintracht Frankfurt'un Brezilyalı stoperi yirmi beş yaşında. Geçen sezon e, gelmek üzereydi. Kulüple pazarlıklar olumlu ilerlemedi. Ayrıca eşi ve çocukları nedeniyle de e, pek fazla sıcak bakmadı gelmeye ya da ailesi diyelim nedeniyle gelmedi. E, şu, şu noktadayız. Eintracht Frankfurt on beş milyon euro bonservis bedeli istiyor. E, peki transferde devrede olan kişi kim? Devin Özek. Sadece bir e, sağlık kontrolü ya da sağlık ekibinin kontrolünden geçmesi gerekiyor. on bir Mayıs'ta bir kas problemi yaşamıştı. Acaba o kas probleminde gelinen nokta nedir? Ona bakmak gerekiyor. E, onu söyleyelim. Şimdi dedik ya Kyle Walker e, lider oyuncu, savunma lideri. E, bir de e, Thomas Müller iddiası atıldı Alman basını tarafından. E, gerçi sadece Fenerbahçe için değil Galatasaray için de gündeme geldi. Ama ben hani açık söyleyeyim, yani Thomas Müller konusunda Fenerbahçe'nin çok da fazla e, talip olacağı bir oyuncu e, formülü görmüyorum. Çünkü söyledik ya daha çabuk, daha hızlı oyuncular için e, çaba sarf edecek diye. E, oyuncu otuz beş yaşında, e, Bayern Münih'ten ayrıldı. Çok e, mükemmel bir kariyeri var. Buna söyleyecek hiçbir şey yok. Ayrıca e, aidiyeti çok yüksek bir oyuncu e, ve bir Alman disipliniyle yetişmiş bir panzer diyebilirim. Ama yaş olarak işte bu yaşa gelince ancak gündeme geliyor. Ben çok fazla ihtimal vermiyorum. O noktada başka ihtimal verdiğim oyuncu var. Onun üzerinden konuşacağım ama şunu özellikle söyleyeyim.
Matthew Kislyak'la ilgili de e, Arshavin'den, eski e, ünlü futbolcu Arshavin'den bir haber geldi. O e, olmaz dedi. Yani öyle bir şey söz konusu olmaz. Oysa oyuncunun menajerinin de İstanbul'a gelip pazarlık yaptığını biliyoruz. Ama e, Arshavin e, bu Fenerbahçe e, onun için doğru bir tercih olmaz diyor. Tabii oyuncu ne diyecek onu net olarak e, daha sonra öğreneceğimizi söyleyebilirim. Ama sanki Fenerbahçe'de bir on dokuz yaşındaki oyuncuyla şampiyonluk iddiasının çok güçlü bir şekilde ortaya konulması gereken sürece girmez diye düşünenlerdenim. Şimdi tabii ki bu isimler arasında çok çok önemli isimler de var. Transfer isimleri. Vlahovic, Mitrovic bunlar tabii ki gündemde ama alternatif santrofor e, konularından da bahsedeceğiz. Önce şunu söyleyelim, e, Moise Kean e, çok zor bir transfer. Olursa mükemmel olur diyebiliriz ama Fiorentina'da e, oynuyor. Oradaki Fenerbahçe'nin avantajı ne olur? Bir kere şöyle söyleyelim. bir on beş Temmuz tarihleri arasında eğer elli iki milyon euro verirseniz serbest kalma maddesi var. O maddeyi devreye getir, çıkar, devreye sokabilirsiniz. E, Corriere dello Sport'a göre e, oyuncuya El Qadsiah bu parayı verecek ama e, Fiorentina'ya, ama şöyle bir gerçek var. E, oyuncu e, İtalya milli takımıyla iki bin yirmi altı Dünya Kupası oynamak istediği için bu teklife pek sıcak bakmıyor. Net bir şekilde vurgulayalım bunu. E, ama bir başka oyuncu var. E, onunla ilgili iddialar biraz daha güçlü. E, Evann Guessand'dan bahsedelim. Evann Guessand iki bin yirmi sekize kadar sözleşmesi olan bir oyuncu. Nice'te forma giyiyor. E, şöyle söyleyelim. E, Fenerbahçe'nin e, yirmi beş milyon euroya kadar çıkabileceği ihtimali var. Ama e, Nice'in de oyuncu için otuz beş milyon euro isteyeceğini söyleyebiliriz. Bir santrofor yirmi üç yaşında, e, yani bonservisiyle alabilirseniz gelecekte para kazanacağınız bir oyuncu olur. iki bin yirmi sekize kadar sözleşmesi var. Yani beklentisi otuz beş milyon. Fenerbahçe yirmi beşe kadar çıkabilir iddiası var Fransız basınında. Söylediğimiz gibi yirmi üç yaşında bir oyuncudan bahsediyoruz. Evann Guessand alınırsa çok hareketli, çabukluğu olan, top atıp arkasından koşabilen bir oyuncu olarak Fenerbahçe'ye ciddi, ciddi katkı yapabilir. Hemen onu söyleyelim ve E, bu manada gerçekten çok önemli iki isimden daha bahsetmek istiyorum. Birisinde Mourinho'nun devreye girdiğini de zaten söylemiştik. Minson'dan bahsediyorum. E, ve Mourinho şöyle bir iddiada, ya olacak ya olacak, ya gelecek ya gelecek diyor. Yani gerçekten çok iddialı ama Tottenham'da otuz milyon euro aşağıya olmaz dediği için Fenerbahçe iddia bekliyor. Fenerbahçe indirim bekliyor. Şimdi böylesine iddialı transferler yapabilmek için de çok ciddi bir bütçeye ihtiyaç var. O bütçeyi nasıl kullanacak Fenerbahçe? Kime kullanacak? Yani Vlahovic'e mi kullanacak? Mitrovic'e mi kullanacak? Evann Guessand'a mı kullanacak? Yani bu kadar çok ve önemli isim olunca bütçeyi de ciddi sıkıntılı hale getiren bir durum ortaya çıkmış oluyor. kırk altı maçta on bir gol on iki asisti var Minson'un, bir kanat oyuncusu, kanat forveti olarak gerçekten çok özel bir durum olduğunu söyleyebiliriz. Ve Alman basını e, diyor ki e, bu oyuncu da Türkiye'ye gitmek istiyor. Özellikle Leroy Sané'nin gidişinden sonra e, artık Türkiye'ye sıcak bakıyor. Hatta menajerine de Türkiye'den bir kulüple görüşebilirsin dediği bilgisi var. Serge Gnabry'den bahsediyorum. Ee, sol kanat oyuncusu, yani böyle arayıp da bulunamayacak türde bir oyuncu. yirmi iki milyon euro güncel piyasa değeri var ama bir yıllık sözleşmesi var. Ee, Alman milli takımının oyuncusu. Ee, peki neden Bayern Münih'ten ayrılmak isteyebilir, onu da söyleyelim. kırk üç maçta yedi gol dokuz asisti var. iki bin yüz üç dakika oynamış. Toplam yani girdiği maçlarda bile yüzde elli civarında oynama şansı bulabilmiş. Bu süreyi arttırmak e, ve hani iki bin yirmi altı Dünya Kupası için de e, takımın önemli e, unsurlarından biri olmak istiyor. Beni izleyip dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Yeniden görüşünceye kadar hoşça kalın.